Antalya Manavgat'tan herkese merhabalar. Bugün 10 Aralık Cumartesi günü bahçeden topladığımız biberlerimiz ve patlıcanlarımız. Havalar soğudu artık tabi burada da. Çok aşırı değilse de soğudu.
Al bunu anneye ver. Al anneye de. Babana götür kızım sen de.
Hatice bir yandan patlıcanları buduyor. Bir yandan da üzerinde kalan son patlıcanları topluyor. Biber. Şu biberden topladık. Diğer biberleri kökledik. Çok yaşa babacığım. Mükemmel görüntüyle göstereceğim. Hurma kıpkırmızı olmuş. Aloe vera'larımız. Avokadolarımız. Bu fideden şu an o tabağın yarısından çoğunu sadece bu fideden topladık. Görüyorsunuz zaten Hatice şeyleri kopartmamış. 10 Aralık açık alandaki ekim. Şundaki biber verimine bakın. Bunlar daha yeni toplandı. Bu fidemiz hep iyiydi. En çok biber hep bu verdi. Biraz yeri gölgede olmasına rağmen.
Aliya. Bunu anneye. Aliye bak
Bu da hurma ağacımız. Yapraklarını dökmeden önce kıpkırmızı oldu. Bence mükemmel bir görüntü. Herkese güle güle. Tekrar en kısa zaman içerisinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.